Senin sol göğsünün altında vuran kalp değil, taştır be, taştır insafsız. Sen Arap kısrağı, bense küheylan, peşinden koştur ha, koştur insafsız, insafsız. Bakışın gücünü bende mi sınar? İnlesem azarlar, ağlasam kınar. Sen ceylansın diye gözlerim pınar, o yüzde yaştır be, yaştır insafsız. Tercüman olmaktan aciz halime, Osmanlı dilinde 100.000 kelime. Bir şarap kadehi verdin elime, unuttuğun ekmektir, açtır insafsız. İçimde cevapsız kalan merak var. İki yay altında binlerce ok var. Ava mı çıktın ki bu kadar çok var? O nasıl kirpiktir, kaştır insafsız. Bülbülden ibret al, duy avazından. Dinle isyanını kendi ağzından. O dahi uslanmış gülün nazından, gönülde küstür be, küstür insafsız. Ey derdi aşkımla iftihar eden, sordun mu kimdir bu intihar eden? O ömür törpüsü gözlerden tüten, esrara keştir be, keştir insafsız, keştir insafsız.